Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sniper Ghost Warrior'ın 6. bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bir önceki bölümde 3 tane kulenin sinyalini bozmuştuk ve şimdi yeni görev almak için yine evimizdeyiz. Bakalım görevlerimiz nelermiş. Bir ana görev, bir de yan görevimiz var. Ayrılıkçılar her konuda direnişçilerin bir adım önünde. Bunun nedenini araştırmalıyız. Tesise sız ve sunucularından tüm bilgileri indir. Alarmı çalmamasına dikkat et diyor. Burada da ayrılıkçılar stratejik askeri bölgelerini birbirine bağlayan bir demir yolu rotası oluşturmaya çalışıyor. Bu şekilde rahat çalışmalarına izin veremeyiz. Taşıma belgelerini ele geçir ve depoyu yok et. Öncelikle görevin ana depoya sızmak ve taşıma belge. Önce şu yan görevi bir yapalım arkadaşlar.
The target is a separatist server.
Hack?
Data dump. Information the
Bir dakika abla, bir dakika. Yakın burası var, oradan oraya gideriz.
separatists have on the Rotki Alliance.
Evet.
Koba thinks there's been too many coincidences derailing their actions.
And they trust me with this intel?
So far, but this is a big step.
Hey, I'm willing to earn trust step by step.
Find the key to the server room, download the data, and get the hell out. Keep it subtle. Minimal friction. Understood?
I'll do whatever it takes, Lydia. Out.
Anlaşıldı. Çatışmalardan uzak duracağız. Arabayla gidelim. Şimdi ne diyor? Çatışma. Burası mı abi? Hayır. İn abi in. O zaman şunu al abi. Şu görevi başlatalım. Horizon Hotel. Aa bir dakika. O zaman buradan gidelim mi? Bu burası varsa demek ki Şimdi solda bir yol var. Burada bir yol var. Sağdan bir yol var. Bence otel burada. Otele doğru gidelim. Buradan da otele gireriz. Buradan yok. Hocam ne uzun yolmuş ya. Hadi buradan gidelim. Aha. Bir dakika hocam. Sakin. Bilim adamları bul ve anahtar kartını al. Düşmanları alarma geçirme. İsteğe bağlıymış ya. Ben şimdi bunları öldürmeyeyim yani. Ayıptır ya. Ver hocam. Abi ben burada nerede bulayım o bilim adamlarını ya? Çatışarak alayım abi ya. Hop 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 hop. Öldüreyim abi çaktırmadan. Allah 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 Allah. Dur abi.
I saw Vladimir pounding back vodka.
İki kişi mi var, tek kişi mi var? İki kişi varsa yandım. Sorgula.
The lead researcher. Where is he?
Üst kattaymış.
I have the lead researcher's location.
Copy that. Now get that key card.
On it.
Şimdi hocam üst kattaymış. Anladık. Peki üst katta bilim adamını bir bulalım bakalım. Dur abi ben seni de bir öldüreyim. Bence çok adam olur burada ya. Dön abi üst kata gidelim. Tamam. Burada kimse yok. Bunları şey versene, cephane mephane versene ya. Abi dikkatli ol. Biri yatar matar. Tamam. Kimse yok. Burada bir şey varmış. Buymuş. Mekanik parça güzel. Mermi yaparız. Şöyle biraz dolaşalım. Geleceğim geleceğim. Bekle bekle. Bekle uşağım bekle. Oğlum sen ne güzel şeysin ya.
Bir dakika abi. Sorgula.
Talk or I break you.
Our people are posted here.
Vay, buraya Türkçe yapmamışlar. Aa, bütün düşmanlar işaretlendi. Güzel. Çok güzel. Bütün düşmanları işaretledik. Harika oldu. Bak burada uf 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 uf. Bayağı var. Hadi arkadaş. Demek ki düşmanları sormuş arkadaş. Hocam buralarda bana işime yarayan malzeme veriyor mu? Vermiyorsun. Tamam. Üst kata çıkalım. Hocam öldün değil mi sen? Tamam, güzel. Sessiz sessiz. Bir dakika hocam. Burada bir eleman gözüküyor ama. Abi bu adam nerede? Sakin. Hocam öyle üstüme üstüme gelme lütfen. Abi şu her odaya girme mi? Gireyim mi? Yağmaladık ya abi. Abi da. Yağmala yağmala. Hatta sen bunu al. Tamam mı? Sen buraya at. Güzel.
This looks like a complete shithole. Is that blood on the carpet? Fuck, why is it me all the time?
Hocam bu adam nerede ya? Ha, asılma asılma. Oo, aşağıdan bir adam gidiyor. Güzel. Bir üst kat daha var. Oo. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu arada mermim yeter mi onu bilmiyorum. Oo, kaç kişi geldi? Oo. Oy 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 oy. Hadi bakalım. Çok adam var çok. Neredeyiz? Elinin körü ya.
Vurayım lan seni.
I have the lead researcher's location.
Copy that. Now get that key card.
On it.
Ya yerini öğrenmiş ne güzel. Niye ben? Koş baba koş. Herhalde buraya vuramazsınız değil mi? Yok, bence buraya vuramazsınız bence. Yani vuracağınızı tahmin etmiyorum. Tam üstünde adam mı var? Ulan sizi bir yakalasam. Hepinizi vuracağım oğlum. Hepiniz bekleyin bir. 48 tane mermim var. Yeter mi? İnşallah. Aşağıdan vuramam değil mi size? Yok. Bekle hocam. Ben geldim. Gel bakayım. Öyle dayarım seni oraya. Güzel. Kamera mı? Şşş, sakin. Abi bir yerden geliyorlar ama. Abi arkamdan gelmezseniz sıkıntı yok bak. Arkamdan gelirseniz vallahi söverim. Ne? Buraya ne girdim ben ya? Bak, arkamdan gelmeyin sövmeyeyim. Bak video kardeşlerim izleyebilir. Dur hocam dur. Hayır. Nereden atıyorum? Dur dur. Hayır ya. Abi bak canımı sıkıyorsunuz benim. Hepinizi vuracağım hepinizi. Hepinizi mahvedeceğim bekleyin. Hepinizi vurup öldürüp ondan sonra hepinizi dızlayacağım.
Hop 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 hop. Hepinizi izleyeceğim. Hepinizi. Hadi bulmuştur. Kavgalı gürültülü patlatayım mı kafana? Ya hadi be oğlum. Oğlum yan görev bu kadar zorsa o ne ya? Ya oğlum kaldırma kafanı. Yan görev bu kadar zorsa oho biz var ya yandık ha. Bak şimdi hop. Vay be ne kaydım. Hadi bakalım. Şimdi bunu almış. Bir daha versene lan. Ne olacak yani? Buradan yukarı çıktık. Bir tane adam bulup sorgulamam lazım. Burada kimse yoktu. Adamın yerini sorgulamam lazım. Ya demin ne güzel gösteriyordun. Abi bizim şey nerede ya? Oğlum o değil ya. Kapa şunu.
Is it your people Ah, this looks like a complete shithole. Is that blood on the carpet? Fuck, why is it me all the time?
Abi şimdi şunu sorgularsam. Bekle lan. Bekle lan. Gel buraya.
The lead researcher. Where is he?
Don't kill me! He's on the top floor! Top floor!
Üst kat olduğunu biliyorsan hangi üst katta?
I have the lead researcher's location.
Copy that. Now get that key card.
On it.
I'm still amazed how much blood human body holds.
Nerede abi peki anahtar aldın da burası kapalı. Burası kapalı kapalı kapalı. Adamı aldık üst katta. Üst kattayız zaten. Bir tane adam yukarı çıkıyor. Okey. Bir düşman.
Fuck that.
We've been on the move since sunrise.
Şimdi yukarıda bir düşmanımız var. Onu biliyoruz.
This the hotel?
God damn. How did this fucking happen?
Yo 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 yo, bir şey yok, bir şey yok.
Fuck. This is just uncivilized.
Abi. Hayır.
I think I've heard something.
Hayır. Tamam, sakin, sessiz. Bunu sorgularım abi şimdi.
Shots near.
Hayır be. Kim o ya? Kim o ya? Oğlum yukarıda gözüküyor. Ne alaka? O da kapalı değil mi abi? Kapalı. Hop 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 hop. Güzel.
Friendly down!
Bir dakika.
Roger. Investigate and report.
Geliyor. Gel oğlum.
Shit, it's one of ours.
Gel. Sakin olacağım.
Locate and neutralize the enemy. Contact! Contact! I need backup!
Güzel. Sen de gel.
You there.
Gel gel.
Okay.
Allah'a.
Reporting enemy presence.
Başka. Oh. Lootlara bak. Yamala.
Şimdi bir kontrol. Devam et. Devam et. Abilerim bir saniye.
Man, you just vanished.
Ya bunu geç yapma, benim silahımı ver. Yağmalı diyoruz biz size. Tamam abi. Başka. Bunu da al. Bunu da yağmala. Tamam. Şimdi gel abicim. O ne lan? Kırılmıyor.
Visual on the enemy. Roger, permission to engage.
Hı. Abicim gelin bakayım. Gelin bakayım. Tek tek hepinizi öldüreceğim. Gel. Buradan kimse gelmez değil mi? Gel. Hay. Başka. Bekle lan, geleceğim şimdi sana, bekle. Şimdi bekle, geleceğim şimdi. O ne abi? Bir dur lan. Ne haber lan? Ha? Ne haber? Öl lan.
I have the card.
Good work. The server room is near the lobby.
Sunucu odasını hackle.
Copy that.
Nasıl hackleyeceğim onu? Daha doğrusu sunucu odası nerede? Aşağıdaymış. Peki. Allah kahretmesin. Yan görev bu kadar zorsa
Where did he go?
sakin olacaksın abicim. Abicim sakin ol. Aşağıda mı oldu? Yine şöyle geliyor. Geliyor değil mi? Gel. Gel kanka.
Oh shit, it's one of ours.
Gel gel.
Roger. Investigate and report.
Hatta ben seni zorlamayayım. Yok. Ha geldim. Hoş geldin. Seni lootlayamayacağım. Kusura bakma. Abi orada diamond maymun var ya. Diamond olunca dayanamıyorum. Ya öleceğim bak ha Zafer. Evet, en iyisi ben görevi yapayım. Sonra buraları lootlarım yine. Video haricinde hallederim ben. Gidiyorum.
We've got a casualty.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Roger. Be on the lookout.
For enemy move. Lost sight of enemy.
Aşağıda mı? Hala mı aşağıdasın? Hocam daha neredesin ya? Hala mı aşağıdasın? Ama burası beni zorlamak için elinden geleni yapacağın yer değil mi? Bir dakika hocam. Hocam bir saniye geldim.
Man, he just vanished.
I'm in.
Good. Connect to the server and download the files.
Tamam. İndirelim abi.
I have the files, Lydia.
Ama
Great work, John. Don't waste any more time in the building.
abi niye ya ben burada... Aa, burada bir şeyler var. Bir dakika abi. Bak burada mermi var. Burada. Hocam bu ne? Ha bir dakika dur. Burada şey var değil mi? Terminal. Adamları bulalım. Tamam. Burada adamlar var. Dur abi ya dönsen. Aa dönmüyor. Buraya dönüyor. Oha adam var yukarıda. Vurayım lan şunu. Tamam. Çık abi.
Lack of enemy movement in the sector. Roger. Return to post.
Şimdi hocam ya orada mermi var ama hocam ya. Burada bir yerde mermi var ya. Ha terminal terminal. Mermi gibi yapmışlar, kafamı dağıtıyorlar. Şimdi abi bana kaç diyorsun. Niye? Burada bir şey yok değil mi? Yok. Aşağı ineceğiz. Ama beni öyle kolay kolay göndereceklerini zannetmiyorum. Ya da şuradan kaçar mıyım? Bence kaçarım ya. Aa da kaçtım baba.
The Rotki Lions need to relocate fast.
Data showed compromised locations?
The antenna array you infiltrated were giving the Separatists satellite imaging and live feeds of lion movements.
Can setup be used to feed false intel and fake movements?
Don't know.
Ne haber la dede?
Could be too dangerous. But you've helped Koba massively.
Adam uyuyor ya.
And we Georgians, we don't forget.
Yağmala.
Glad to help. We are on the same side.
I pity the children. They are the biggest victims in
Haydi eve gidelim. Bu bölümü de bitirelim. Evet arkadaşlar, yan görevimiz Rotki Askanları 2'yi bitirdik. Şimdi bir sonraki bölüm uçuşan kıvılcımlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.